Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir oyundan devam edeceğiz. Dediğim gibi bu sefer İran'ı da ele geçireceğiz. Ya ilk başta şu anda hangi ülkeden başlasam? Romanya olabilir. Romanya'ya bakalım bir. 40, 46, 50 yeri falan çok. Yani hayır, şu anlık olmaz. 21, 25, 42. Evet. İlk başta ben İran'dan başlayacağım. Ama İran için bayağı bir para biriktirmem lazım. Para kazanmam lazım. İran'da zaten çok güçlü. Deniz kuvvetleri var. Hava kuvvetleri var. Kara kuvvetleri var. Ama hepsi de 70, 70, 70. Aynen. 60, 60 Yunanistan 2'de. Arkadaşlar şu anda 15 gün tatil. 15 gün tatil. Ve 15 gün tatil olduğu için 15 gün tatilde ne yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız ve en çok ne yapacağınızı bana yorumlara atın hatta. En çok ne yapacağınızı tatilde. En çok ne yapacağınızı yazın yorumlara. Yorumlarınıza da kalp atacağım.
Bir an için hala daha çok para lazım. Dur dur, ben hala... Hayır hayır, yanlış şey girdim. Oyunun amacı. Heh. Oyunda 159 ülke var ha. Fethetme ve savaş. Biz bunu okumuştuk öbür günde. Asiye bak. Güç. Senin ülken. Düşman. Ben daha fazlayım göstereyim. Arkadaşçıl asiler sadece düşman ordusuna karşı savaşacaktır. Düşmanınız deniz veya hava kuvvetlerine saldıramaz. Onlara tıklayarak güçlerini geliştirebilirsiniz. Arkadaşlar okumam biraz yavaş. O yüzden okuma arkadaşlar şu anda okumam yavaş biraz. Da burada çok uzun bir ülke var. Düz çizgi bildiğiniz. Bu 620 kare, kare 1,5 metre uzunluğu vardır. Bu küçük çizgi ülkeyi diyorum. İtalya'nın içindeki o küçük ülke nerede? Evet. İran için biraz daha para biriktireyim.
Askerlerimin yüzünü 40 yapayım. Evet, 40 oldular. Uf, ama para yine çok düştü. Paranın böyle 10.000 falan olması lazım. Biraz daha oyundan farklı şeylere devam edelim. Yani ne öğrenmek isterseniz? Altın paralar ve üretim mi? Bu uzun olacak. Okuyalım yine de. Okurum. Altın para ve üretim. Bu ne kadar altın paranız olduğunu gösterir. Bu ekranın üstünde görüntülenir. Altın paraları askeri yatırımlar ve bazı başka şeyler kullanın. Altındaki sayı ise saniyede kazandığınızı altın parayı gösterir. Yani hangi hızda paranızın arttığını gösterir. Yukarıdaki resim üretim butonudur. Senin ülken ve ele geçirdiğin ülkede her ülkede buton vardır. Bu butona tıklayarak üretim panelini açıp ülkenize üretimini yönetebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman saniyelik kazanç artacaktır. Evet de arkadaşlar, siz bu oyunda hangi ülkeyi merak ediyorsunuz? Size birkaç tane seçenek sunacağım.
Bunlardan biri. Yani yorumları bunlardan birini yazın. Hangi ülkenin daha çok gücünü merak ediyorsanız o ülkeyi ilerleyen zamanlarda açacağım ama onu ilk önce açacağım yani bilmiyorum yani bir zaman açacağım. Ama onları daha erken açacağım. Bunlar da güçlü ülkeler yani erken açılacak gibi değildir. Birinci seçenek Kanada. Kanada'nın gücünü merak edenler yorumlara yazsın. İkinci seçenek Amerika. Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü merak edenler de yorumlara yazsın. Ve Rusya. Rusya'yı da Rusya'nın da gücünü merak edenler yorumlara yazsın. Dördüncü seçenek de Çin. Çin'in gücünü merak edenler ama bu oyunda Çin'in gücünü merak edenler de yorumlara yazsın. Yani bu dört seçenekten hepsini yorumlara yazacaksınız. Ya da ben bunu farklı bir şey olarak yapacağım. Kanada'yı istiyorsanız yorum atın. Yani Kanada'yı istiyorum diye. Ama ABD'yi istiyorsanız like atın. Rusya'yı istiyorsanız abone olun. Ve Çin'i istiyorsanız zil tuşunu açın. Bunlar bu kadar. İsterseniz yapmayabilirsiniz ama yani size kalmış. Yani sevenler, güçlerini merak edenler öbürkü seri, bu serinin öbürküsünde ya da öbürkü serinin yani iki seri sonra ya da bir seri sonra belki en çok seçilen ülkeyi ele geçirmeye çalışabilirim. Arkadaşlar ben de en çok bu aralarından hangisinin gücünü merak ediyorum söyleyeyim mi? Tabii ki de Kanada. Ben Kanada'yı merak ediyorum. Kanada'yı ben çok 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 merak ediyorum yani. Kanada'nın gücü nasıldır?
Ne diyor? Nükleer saldırı hedef toplam 150 puan hasar veriyor. Nükleer ICBM başlatmak için sömürgeleştirilecek ülke sayısı birdir. Yani bir ülkeye nükleer atabiliyoruz sadece. Nükleer ICBM araştırması. Ya ben diyorum ki gidiyorum Romanya'ya geçiyorum. Romanya'yı yenebilirsem niye? Romanya'yı geçmiyor. Oh. Aa. Ne aldı? 2000 gösteriyor. 2 milyon hatta. Bin değil. Ne yapsam? Çok para gider. Gitti. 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 Ermenistan'a saldırdılar. Ermenistan yine kendini iyi korudu. 50. Şimdi artık gücüm 50 oldu. 55, 50 falan diye. İsrail'in gücünü de merak ediyorum ben. Ama en çok Kanada'nın. Bunun için 40 bin gider. Çok fazla gider. Olmaz. Bunun için yine 40 bin gider. Olmaz, yine çok pahalı. Bunun için de 40 bin gider. 12 bin lazım bana. 12 binden sonra artık 55 bin olacak hepsi de. 50 binden hangi ülkeye saldırabiliyorum ya?
Romanya var. Ya yani ne yapayım? Hangi ülkeye ele geçireceğim? Yunanistan 60 ama hani Yunanistan'da 60. Hava kuvvetleri de 60. Hiç deniz kuvveti yok. Uçak yavaş geçiyor. Hemen yere düşürdüm. Bunun için 40.000 gerekli. 2000 yapsam yarısını alsam. Bunun ne kadar? Bunun daha az ya. Yunanistan'ı ele geçirmem lazım. Arkadaşlar bu seride de sadece tek bir ülkeyi mi ele geçiriyor? Bu seriyi ama tek bir ülkeyi ele geçirme olmaz ya. Ben Romanya'yı yenerim ya. Askerlerimiz, mermilerimiz azalıyor, araçlarımız da. Zırhlı araçlarımız falan. Roketleri çok kullanıyorlar askerler hala da. Yendik. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Bir tane düşman saldıracak ya. Saldırmaya hazırlanıyor. Düşman geliyor. Düşman saldırmaya hazırlanacak. Düşman AC Romanya 24 1220 tekrar bir de şu anda düşman benim askerlerim var.
Yunanistan'a ben bu kadar zormuşum. Niye? Yunanistan'ı ele geçirmeyi öbür seriyede kafaya koysam da yine de şey olur. Gücünü artırmasın. Yapamamışım. Peki ne yapabilirim başka? Azerbaycan bakmıştım. Azerbaycan'ı ele geçirsem kardeş ülkemiz ama yani ya. Oyunda yani kardeş ülkemiz olsa da bir şey olmaz. Tabadan topraklardan askerlerimizi kaçırdık. Çat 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 pat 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 çat çat pat çat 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 pat çat pat. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 etti de 10. Hangi ülkeye saldırıyorlar? Romanya'ya saldırmışlar. Ama geri çekilmek zorunda kalmışlar. Romanya'yı benden alamazsınız. Aa, gücün tam 3'te tutturmuş. 3. Bak buradan bakalım 3. Kara askerimizin gücü 3. Donanmanın gücü 4. Hava kuvvetlerinin işi de 3,5. 3,5. Çok küçükler. Bu ülkeyi ele geçireceğim. Sırbistan, Sırbistan. Evet hadi.
Milletler azalıyor. Biri azalıyor, biri artıyor. Haydi. Dün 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 dün. Tak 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 tak. Uf. Ya ne oluyor, ne oluyor? Dün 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 dün. Sırbistan'ı ele geçirip videoyu bitiriyorum. Video daha çok uzamasın. Video bitmeden önce son bir şey söylüyorum. Video bitecek zaten. Arkadaşlar, dediğim gibi Kanada'yı istiyorsanız yorum atın. Yani Kanada'yı açıp onu ele geçirmemi istiyorsanız yorum atın. Öbürkü seride ya da bir seri sonra ya da iki seri sonra, üç seri de olabilir. Ama her an yapabilirim. Yani Kanada istiyorsanız yorum atın. Amerika ABD'yi istiyorsanız ise like atın. Rusya'yı istiyorsanız abone olun ve son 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 şey Çin. Çin'i istiyorsanız ise bu videoyu paylaşın. Bu video bu kadar. Ezan okunuyor. Hadi bay bay.